Duydunuz mu? Gördünüz mü haberleri? Şerefsiz Kerem'in Ayşe'ye yaptıklarını gördünüz mü? Alın size kahraman Kerem, alın başınıza çalın. Sizin kahramanınız şerefsiz çıktı, şerefsiz. Fos çıktı. Siz tabii mahallenizin çocuğuna sahip çıkmadınız. Sabri ile evlen, Sabri'den daha iyisini bulamazsın demediniz. Ne oldu şimdi? Söyleyin ne oldu şimdi? Hepinizin suçu var bu işte, hepinizin. O şerefsiz Ayşe'ye layık değil demedim mi ben size? Hepinizin suçu var bu işte, hepiniz. Abi ben yani yarın bir gün aldatır, kuma getirir falan o yüzden.
Lan seni bana sayıyla mı verdiler lan? Lan sen beni katil mi edeceksin lan? Ha? Gel lan. Ha? Sen beni. Beni gel lan. Lan sen. Lan sen beni katil mi edeceksin lan? Lan.
Sen söyle. Sen söyle. Sen söyle. Sen söyle.
Lan! Söyleyin lan, hangini söyleyeceksiniz, ne oldu?
Kadir abi, Sabri abi bayılıp ambulansa koyup götürdüler abi.
Ne? Nerede bayıldı? Neden bayıldı?
Bayaktan bayıldı Kadir amca. Bayaktan.
Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız? Sabri abi.
Ambulans geldi, bir sürü insan sağa sola koşuşturdu.
Ya anneciğim Allah aşkına bırak artık dizi anlatmayı ya.
Ya zaten damadın anası bunları boşamak için yer arıyordu. Bizim kız da kadına işmiş bırakmadı. Ah Ayşe ah.
Allah. Allah'ım şimdi kocası gelse, bunu kapının önüne bıraksa ne diyeceğiz adama? Haksız mı herif?
Yok canım o kadar da değil.
Niye yenge? Kendini bu onun yerine koy bakalım. Ne oluyor o zaman?
Beni babamın kapısına önüne koyma. Ay, içime bir titreme geldi, içim çekildi ya.
Ya.
Cahil cahil konuşmayın. Evliliğin bitmesi o kadar kolay bir şey mi? O kızı ben yetiştirdim, yapmamıştır öyle bir şey. Gazetecilerin şey etmesi.
Arasak sorsak mı?
Ara vallahi bir saat oldu, o da aramadı. Hadi bir ara.
Ya bir dakika, bir dakika, durun, durun. Durun aramayın ya. Yani belki de izlemediler, belki haberleri yok. Yani sonuçta ünlülerin tweetleri gibi değil ki bu böyle hemen gündem olsun. Bizim kızı kim tanıyor yani? Belki de sabaha kadar kimse izlemeyecek, unutulacak, gidecek bu olay.
He, doğru.
Ya da seyrettiler, her şeyi gördüler. Bizim kızı da bir odaya kapattılar.
Ara, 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 hemen ara.
Ya dur, dur, dur arama. Mesaj at, mesaj. Mesaj at, uyandırmayalım milleti. Ya da dur ben atayım, ver. Ya da al sen bunu, ben kendi telefonumdan atarım, bekle.
Ha mesaj.
Ne diyor?
Burası çok karışık. Uygun bir zamanda ben arayacağım. Tazminata bir şey olmaz değil mi ya? Yani onu alırız değil mi? O kadar da değildir artık değil mi ya?
Ortalık karışık mı demiş?
Ha.
Çok mu demiş? Ya. Oh Ayşe ya. Oh.
Ayşem. Ayşem. Ben seni hiç aldatmam Ayşe.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Zaten yeni kendine geliyor.
Ulan bazen diyorum ki kendi kendime. Bıraksak da gitse de hiç mi gelmese? Ulan Ayşe aldatılan değil. Ayşe kocasını aldatmış. Aldatan Ayşe ulan Ayşe.
Keşke benle aldatsaydı.
Yaz oraya memur bey. Dövünün ilk dayağı değil bu. Daha önce de 10 defa dayak yedi benim oğlum aynı adamdan. Ya yeminle adada faytona koşulan beygirler bunun yedi dayak kadar dayak yememiştir ya. Yazık. O beygirler de kurtarılsın. Ama benim Sabrim de kurtarılsın. Yeter ya. Rıza bunu yapan adam. Bak bir defasında benim oğlum 3 gün komada yattı. 3 gün. Benimkisi iflah olmaz bir dangalak. Öbürü desen tam bir psikopat. Artık ne edeceksen sen et memur bey. Aman gözünü seveyim ya.
Sizin söylemeniz de olmaz beyefendi. Oğlunuz önce bir kendine gelsin, anlatacak. Biz de gereken neyse onu yapacağız.
Tamam tamam ama adam kaçmadan önce yakalayın içeriye atın ne olursunuz. Ya bak bu ayılınca zaten gelir verir ifadesini. Gelmese ben kendi ellerimle getiririm söz.
Yani bugüne kadar sen nasıl istediysen ben öyle davrandım Muhsin. Ya bu kızı bir kere bile dışlamadım. Tamam yani hani evliliğini istemedim ama neticede onu evden falan kovmadım yani. Sonuç ne oldu? Hayır ya sana bir şey olsaydı? Sen farkında değilim sanıyorsun ama sen dün hiç iyi değildin.
Tamam, tamam iyiyim ben.
Muhsin yani vallahi bugün de ben iyi değilim yani. Vallahi hiç iyi değilim ya. Ya daha gelin geleli bir hafta olmadı, şunun yaptığına bak.
Yahu toyluğuna geldi, bir sakin ol. Kerem anlattı her şeyi. Şimdi gidip halledecekler, merak etme.
Bak sen beni tanıdığında ben mankendim. Tanınmış bilinmiş bir insandım. Böyle Yiğiter soyadıyla anılacak bir skandala sebep oldum mu? Olmadım. Niye? Yani bu tesadüf mü sence? Hayır tesadüf değil. Çünkü ben ne yediğime, ne içtiğime, nasıl oturduğuma, nasıl kalktığıma hepsine dikkat ettim. Niye yaptım bunu sence Muhsin? Neden?
Biliyorum benim için.
Evet ama eksik. Senin itibarını, senin onurunu, gururunu senden daha fazla düşündüğüm için yaptım. Ama şimdi bak ne haldeyiz.
Ya Yelda bir sakin ol, gözünü seveyim sakin ol ya. Bunlar seviyorlar birbirlerini. Kerem nasıl sahip çıktı görmüyor musun? Ayıralım mı? Toyluğuna gelmiş, zamanla öğrenecek, merak etme.
O zaman şöyle yapalım. Bundan sonra ona her şeyi tek tek ben öğreteceğim. O da ne diyorsam hepsini tek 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 yapacak Muhsin. Siz karışmayacaksınız ama. Vallahi bak söz ver Muhsin. Vallahi bak karışma ne olur bak.
Tamam ya, Allah Allah.
İyi tamam.
Abi. Abi dur Allah aşkına ya.
Erkut, bu kahve sana emanet. Kamil abiye de söyle sen askerdeyken bir ay...
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara.
Hadi Allah'a emanet.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara Aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Nereye kadar bu pembe rüyalar?